Cioran, Tarih ve Ütopya. 9. Uğraşsız bir insan olduğumu ve bu dünyanın hiç de harika olmadığını söyleyebilirim. 11. Sönmüş bir ateşin, bir dengesizliğin enerji fazlası değil de noksanlığının sonucu olan hoşgörü gençlere cazip gelmez. 12. Ergenlikten çıkarken tam tamına fanatizdir. 13. Paniğimi en çok artıran şey de artık bir düşmanımın ölümünü temenni etme gücümün olmamasıydı. 13. Enerjimin azalması ölçüsünde hoşgörü eğilimim kuvvetleniyordu. 15. Bunca bilgelik haddini aşıyor. O kadar ölçüsüz ki bazen cesaretimi kırmıyor değil. 17. Halklar bireylerden de fazla çelişik duygular uyandırırlar bizde. Onları severiz, aynı zamanda da nefret ederiz. 17. Sizin rejiminizi